Çocuklar hadi oturun. Sizinle önemli bir şey konuşmam gerek. Tamam anne. Tamam anne. Oturduk. Tamamdır çocuklar. Babanız biliyor. Evet ben biliyorum çocuklar. Anne hadi şöyle sabırsızlıktan öleceğiz. Tamamdır. Söylerim. Yarın sizi anaokuluna yazdırıyoruz. Yuppi! Yuppi de yuppi, ben seviniyorum. Yuppi de yuppi. Anne orada yeni arkadaşlarımız olacak mı? Anne orada yeni arkadaşlarımız olacak mı? Evet oğlum, neden olmasın? Tamam. Hadi gelin çıkalım yukarıya. Size bahsedeyim anaokulu ne yatağınızda. Güzelce bahsedeyim. Sonra ise uyuyalım, bir kitap okuyayım size. İsterseniz bugün bizimle uyuyabilirsiniz. Evet anne, çok isteyiz. Neden istemeyelim? Tamamdır çocuklar. O zaman bekleyelim. Gelin bakalım. Aa, ışıklar kesilmiş galiba. Neyse. Tamamdır çocuklar. Ben o zaman bir tane kitap alıp geliyorum. Bakalım ne kadar da kitabı, notebook'u var. Bir dakika. Evet, işte buldum. Kızım sen yemek için ne kadar şey taşıyorsun ya?
Tamamdır, hadi pijamalarını giyelim. Bir çıkam siz giyin. Ben giydim. Ben de giydim. Kitabı ver. Hadi gidip çocuklar, hadi gelin siz de giydirelim. Gel kızım, sana ne giydirelim. Anne, sen de git bunu benzer pijamanı giy. Tamam kızım, bekle.